Şimdi seçimlere, en son seçimlere baktığımızda dört binden fazla, dört bin iki yüz dört bin üç yüz civarında seçimlere gelmeyen meslektaşımız var. Bunların üç bin sekiz yüz civarındaki kısmı bağımlı meslek mensupları. Diğer kalan beş altı yüzde serbest muhasebeci, mali müşavirlik yapan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımızın her biriyle tek tek saha ziyaretlerinde görüştüğümüzde, çoğu arkadaşımız zaten. Bunlarla görüştüğümüzde bu arkadaşlarımızın çoğu birçok problemden bahsediyor. İşte tahsilattan bahsediyor, diğer sorundan bahsediyor. Fakat biz arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza yeni bir vizyon, yeni bir ufuk turu attırıyoruz. Bu çerçevede bizi Meslekte Birlik İzmir grubunu desteklemeleri halinde seçimde bize en az iki ve üç yönetim kurulu üyeliği çıkarma noktasında destek vermeleri halinde odanın tüm seyrini, tüm hikayesini baştan aşağı yeniden yazacağımızı düşünüyorum. Bu konuda sekiz Aralık'tan beri çalışma yapıyoruz. Çok yoğun bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmalarda yönetim kurulu üyeleri ile yoğun çalışmamız var. İşte Aslı Hanım yanımda, Aslı Hanım'la da çalışmalar yapıyoruz. Şerif Bey'le, başkanla da yoğun çalışmalar yapıyoruz. Haftanın üç günü, dört günü bu konunun sadece mutfak tarafında ben çalışıyorum. Dijital tarafın yürütülmesi, işte gelecek vizyonu konusunda ortaya fikirler konması noktasında ciddi şeyler ortaya koyduk. Bunları zaten yayınladık birçok platformda. Yayınlamaya devam ediyoruz. Ben sonucun bizim seçim meslek birlik çerçevesinde ve meslek mensupları çerçevesinde oldukça başarılı, oldukça verimli olacağını düşünüyorum. En azından meslek, meslek mensuplarının bu seçimde nispeten öncekilere göre bir tık daha duyarlı olacağını düşünüyorum. Saha, saha ziyaretlerinde gördüğümüz feedbacklerden bunu anlıyoruz. Meslekte Birlik olarak ilk defa çok özel, çok farklı, çok sıra dışı bir çalışma yapıyoruz daha öncekilerden. Ben bu defa bu işin öncekilerden daha başarılı, daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum.